Fırının oradaydık abi. Bir anda bir patlama sesi geldi. Yani yerler falan e, bayağı bir sallandı. Ondan sonra bir anda bir bağırış çağırış sesleri gelmeye başladı. Büyük ihtimal içeride iki kişi varmış herhalde. Onlar bağırmaya başlamış. Biz hemen zaten itfaiyeyi aradık. Ee, şeyi polis aradık, ambulans aradık. Koşarak geldik. Biz oradan buraya gelesiye e, alevler duvardan dışarıya yansımaya başlamış zaten. Kendi, kendi arabamızı biz dışarıya çektik. O zamana zaten itfaiye falan geldi. Ambulans geldi arkadaş da götürdüler gittiler hastaneye.